Merhaba arkadaşlar. Ben şimdi on liralık A yüz bire gidip on liralık abur cuburlar alıp geleceğiz ve size en sonunda tanıtacağım. Aldığımdan bu böyle, bu ne biçim bir şey? Değiştireceğim. Aldığımdan beri böyle.
Tamam, başka getir. Tamam hadi. Ne alacaksın?
Ucuz, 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 ucuz. Parfümler var. Bak kırk beş kuruş.
Tamam işte al. Ne almak istiyorsan onu al.
Bu.
kırk beş kuruş al.
Çekmiyor mu? Evde mi çekeceğiz? Bundan aldım.
Başka ne var?
Şunlar da var.
Ne kadarmış onlar?
Böyle doksan kuruş.
Tamam, bir tane de ondan al.
Böyle ondan alayım. Sonra
Şundan da alabilirsin.
bunlar elli kuruş.
doksan beş kuruş.
Evet, bundan da alalım.
Şöyle. Bunlar
Kek de alalım. otuz kuruş. Böyle. kırk beş kuruş var.
Hı.
Evet, bunu alalım.
Bir tane daha al. Bir tane daha al.
Sen alayım. Sonra
Kaç oldu? otuz, otuz, altmış.
bundan da
Şundan bir bir tane daha.
kaç lira etti?
üç, altı, dokuz, doksan, yüz kırk, altı, milyon, dört, iki, üç.
üç T L. O zaman burada
Bak gel. Şu gofretten al.
hmm, beş kuruş.
Üç tane al.
Kaç lira etti?
üç, altı, dokuz, bir milyon beş lira.
Sonra
Şimdi bir milyon beş kuruş, dört, beş.
halleyler de var. Bundan da alalım. otuz kuruş.
Al, üç tane.
üç tane.
üç, altı, dokuz,
Kaç lira oldu?
Çubuk kraker de alalım. Kırıldı.
Onlar güzel olmuyor ya. Şundan alabilirsin bir tane. Şunu.
Bundan bir lira. Kaç oldu şimdi?
Hesaplamadım artık. Hesap karıştı. <laughs> Dur. Tuzlu çubuk al.
Bu da çıt kırıldım. Ne çıt kırıldım varmış ya.
Çıt kırılma. Yani başka gel bu çitos alacağım. Şundan alabilirsin bir tane. Neresi seviyorum.
Sade mi?
Bunlar. Ama o buradakiler değil ya.
Sade güzel olmuyor.
Bırak. Başka benim dediğim başka.
Sade güzel olmuyor.
Tamam şu üçlülerden.
Bak şunlardan alabilirim.
Al.
Yine
Bakalım.
şu kadar bir sürü şey aldık.
Bakalım.
Bakalım en son şeyler.
Bak şunlardan bir tane alabilirsin.
Kaç liramız oldu?
Şunlardan bir tane alabilirsin.
Ben değil mi?
Evet. Ondan ya da Hali'den al.
on beş kuruş. Tutuk da alabilir. doksan beş kuruş.
Yani hadi ondan al, tamam, başka bir şey almıyorum.
Yani zaten tam on lira tutmuştur.
Bakacağız
on lirayla geç.
bakalım ne var başka. Şunu da koy içine. Karıştıralım şu marketi. Gel bakalım neler gelmiş. Gel.
Aa, sırtlar.
Ne var?
Şuna bakar mısınız?
Bunlar süt şişesi onlar.
Kıymetli. Bakın nerede çok güzel.
Ne o biliyor musun?
Ne?
Pasta nasıl yapılıyor?
Çok güzelmiş.
Gözlük de varmış bak. Lisans.
Tepsiler de çok.
Rüya senin gözlüklerin daha güzel evdeki.
Evet. Gelin buraya. Bakar mısınız?
Ne kadar güzeller. Pasta var. Ve çok güzel. Değişikleri var tepsi. Altta da oyuncaklar var.
Şey, bu ne? Bu da mangallık
Bakın eve bakın. Tamirci.
tamir evi. Şey, Mert, Mert severim.
Evet. Boyama kitapları var, arabalar var.
Ne çok güzelmiş.
Aa, ne Anne baba onları zannetmiştim.
Aa şey değil mi o darbuka? Rüya bak, darbuka da var Rüya.
Bu ne o?
Darbuka.
Bakın dondurması da var. Aa, bunu onlar var. Bak bademli. Aa,
Bak pikeler var.
bakın. Aa, ne kadar güzel.
Deseni böyle.
Benim odama bunlardan alabiliriz değil mi? Taşınınca belki.
Hı hı.
Kaç lira?
Şirinler de var.
E, şirinleri ben beğenmedim. Bence bunlar daha güzel.
Kalem kutular da var.
Evet. Soğanlar. Ay ne kadar güzel. Soğanlar ne böyle?
Çiçek tohumları.
Şey. Evet bakın burada da çoraplar var. Ben hesaplamadım.
Tam kasa hesaplar ya.
Ay oruçluyum, bunları gözümün önünde tutuyorum ya.
Kasa hesaplar bakalım ne kadar tuttu o kadar.
Hadi bakalım.
Şey. Hadi içecek evde var değil mi?
Kasaya gidelim. Aa içecek alsak olur içeceklerden.
Bak Cansu Rüya.
Aa çok güzel. Bir saçlı.
on dört on beş.
Neymiş onlar? Aa çok güzel. Kaç lira ki?
Ha.
on dört lira.
Havlu bunlar. Beşiktaş da var.
Küçük içeceklere bakalım. İçecek nerede?
Altta çiçekler de var.
İçecekler ne tarafta?
Gel gel Rüya.
Şurada herhalde.
Hayır şu tarafta da tamam aldık, evde var ya o.
Nesquik. İçecek alacaktım.
Aa, kitaba bak. Herkes suçlu olduğunuzu düşünürken aşkın peşine düşmek cesaret istermiş. Sana söyleyemediğim her şeyden. Amazon'da yılın en iyi kitabı. Ne güzelmiş bu.
Ben içeceklere bakacağım.
Ne kadarmış güncel romanlar? dört milyon.
İçeceklere bakacağım.
Yok. Emojiler de var. Bak emojiler var.
Hani? Aa, ne kadar güzel. Ne ki bunlar böyle? Hı? Uhu. Ben başka ne ben dünyanın en iyi arkadaşı. Bir baba atasöz der ki bakarız. Babam alabilir aslında.
Evet, onu babana babalar günü alalım.
Evet. Bakarız. Bakalım başka.
Ölene kadar bana sarılmak istiyorum. Hepsi bu.
Dünyanın en iyi
Bu ne?
arkadaşıymış.
Sinirlenince çok güzel <laughs> oluyorsun aşkım.
Şuna bakar mısınız? Ne kadar seni bu kadar sevmiyorum. Ne kadar güzel. Ne o?
Canım kardeşim.
Canım kardeşim.
Şey kapak açma şeysi. Sodalarınızı açıyorsunuz ya.
Aa evet. Babamı alıyor muyuz bundan?
Almıyor mu?
Bir baba atasözü der ki bakarız.
Almadın mı?
<laughs> Öyle.
Tamam alalım. Babalar günü hediye alırız.
Başka ki?
<laughs> Tamam gel.
Hmm.
Şu kasa açık. Gel.
Bakın ekşi suratlar da var.
Bir. Koy. Evet, ben parayı çıkayım. Hem de ben.
Kaç lira inecek, çok merak ettim.
on bir lira altmış.
Evet arkadaşlar, A yüz birden aldığımız e, şey abur cuburlar on bir lira tuttu. on liralık yapacaktık ama bir lira <laughs> bir lira daha arttı. Ama evde size aldıklarımızı göstereceğiz. Bay bay. Evde görüşürüz. Ben size A yüz birden aldığımız şeyleri tanıtacağız. İlk öncelikle şöyle pizza diye bir şeyler var. Domates, biber ve soğanlı pizza şeklinde. Şöyle beş tane minik çitosumuz var. Ah, bundan üç tane var arkadaşlar.
Arkadaşlar birisi nerede arkadaşlar?
Cake Poppers.
İşte burada arkadaşlar.
Evet, bir sürü bakın. Evet. Evet, şöyle bir çikolatamız da var. Neymiş markası? Şöyle yazıyor, okuyamadım. Siz okursunuz belki. Çikolatalı gofretmiş şekilde, sütlü. Şurada Tutku. doksan kuruştu A yüz birde. Şurada şöyle halle, küçük halle derlerden. Şurada şöyle babalar gününe babama almak istedim. Aldım. Bir baba atasözü der ki bakarız. Şöyle bir şey de var. Sonra şöyle yine aynı marka. Bakın göstereyim size. Aynı markalar. Bakın. Öf. Tutamadım arkadaşlar size. Şu şekilde görüyor musunuz? Aynı markalar. Şöyle çıt kırıldım var. Çubuk kraker şu şekilde. Yabancı marka değil. Şurada şöyle küçük çikolatalı şeylerden. Harfler var üstünde. Ö, Ü, O, I mı ne? Öyle harfler. Sonra şöyle jelibonumuz var. Pıt pıt diye. Bu şekilde herhalde meyveli mi ne? Evet, sanki meyveler var. Bakayım şunu gösterebileceğim mi? Evet, meyveler var arkadaşlar. Çilek, karpuz, öyle böğürtlen. Bu da demin gösterdiğimden iki tane daha var. Şöyle e, kakaolu kek gibi bir şeylerden var. Puf kakaolu. Pufmuş. Şu şekilde. Başka var mı? Şurada da varmış. Son olarak puf kadar. Evet arkadaşlar, bakın bir sürü, bakın şöyle dizeyim.
Arkadaşlar.
Dizeyim.
Arkadaşlar bu daha güzel değil mi?
Evet. Bakın dizeyim size A yüz birden on milyona neler aldık.
Çok şey almışlar arkadaşlar. O kadar çok şey almışlar ki.
Kardeşim yoktu. Kardeşim olsaydı o da bir şeyler isterdi. Bakın A yüz birden on T L'ye bunları aldık. Bay bay arkadaşlar. Herkese iyi geceler, iyi akşamlar.